Karabük'te soluk borusuna yemek kaçan müşteri, restoran çalışanı Ferdi Kanış'ın heimlich manevrası ile kurtarıldı. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Fevzi Fırat Caddesi'nde yıllardır hizmet veren restoranda ailesiyle yemek yiyen bir çocuğun soluk borusuna yemek kaçtı. Çocuğa annesi müdahale etmeye çalıştı. Bu sırada durumu fark edip koşarak gelen restoran çalışanı Ferdi Kanış, heimlich manevrası yaparak çocuğun hayatını kurtardı. Kanış, heimlich manevrasını restoran sahibinin aldırdığı ilk yardım eğitiminde öğrendiğini söyledi. O anlar restorantın güvenlik kamerasına yansıdı.
İş yerimizin sahibi Rasim Ertaş. Rasim Ertaş bize daha önceden eğitim dersleri aldırdığı için sağlık kuruluşundan oradan deneyim aldım.